Merhaba arkadaşlar, beşinci sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem birinci yazılı sorular ile karşınızdayız. birinci bölüm. Aşağıdaki ifadelerin altına cümle doğruysa doğru, yanlış ise yanlış yazınız. Dünyaya en yakın yıldız güneştir. Evet, doğru arkadaşlar. Dünyaya en yakın yıldız bizim güneşimizdir. Ay güneşten daha büyüktür demiş. Tabii ki yanlış arkadaşlar. Küçük olacak. Ayın sürekli değişik yüzünü görürüz. Yanlış yine arkadaşlar. Aynı yüzünü görürüz. O yüzden buraya yanlış yazıyoruz. Hayvanlar omurgalı ve omurgasız olarak sınıflandırılır. Evet, doğru arkadaşlar. Memeli hayvanlar yavrularını süt ile besler. Evet, bu da doğru. Kuşlar yumurta ile çoğalan canlılardır. Yine bu da doğru arkadaşlar. iki. Aşağıdaki sözcükleri aşağıdaki cümlelerde yer alan boşluklara uygun gelecek şekilde yazarak cümleyi tamamlayınız. Tamamlayalım. Dünyanın uydusudur. Tabii ki ay arkadaşlar. Hemen yazalım. Memeliler solunumu yaparlar demiş. Tabii ki akciğer solunumu arkadaşlar. Hemen yazalım. Ay kendi etrafında dönerken aynı zamanda da dünya etrafında dolanır arkadaşlar. Bunu da işaretleyelim. Kurbağalar yaşam döngülerinde başkalaşım geçirir. Yazalım hemen. Eğrelti otu örneği olarak verilebilir. Tabii ki arkadaşlar çiçeksiz bitki örneği olarak verilebilir. Hemen yazalım. Çiçeksiz bitki. Ortamdaki uygun nem ve sıcaklık genellikle yiyeceklerin üzerinde küf mantarları arkadaşlar. Hemen yazalım. Küf mantarların çoğalmasına neden olur. üç. Aşağıda ayın evreleri çizilmiştir. Bu şekillerin altına ayın hangi evresi olduğunu yazınız. Burada hilal var arkadaşlar. Bakın Türk bayrağında da var. Hilal. Burada ay D harfi şeklinde görünüyor. O yüzden buna hatırlarsak arkadaşlar ilk dördün diyoruz. Hemen yazalım. Burada da bakın ters D şeklinde. Buna da son dördün diyoruz. Burada ay tamamen karanlık olduğu için yeni ay evresi. Burada da ay tamamen görünüyor. Bu da dolunay evresi arkadaşlar. dört. Omurgalı hayvanlar beş gruba ayrılır. Buna göre aşağıdaki kavram haritasını doldurunuz. Omurgalı hayvanlar, memeliler, balıklar, kuşlar, kurbağalar, ve son olarak arkadaşlar sürüngenler olarak sınıflandırılır. Bunların sırası hiç önemli değil. İstediğiniz gibi karışık şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. beş. Aşağıdaki canlıları bulundukları grup ile eşleştiriniz. Şapkalı mantar adı üstünde mantar arkadaşlar. B ile eşleştiriyoruz. Eğrelti otu, bakın ot diyor, bitki, hemen eşleştirelim A ile. Salyangoz omurgasız bir canlıdır arkadaşlar. D ile eşleştiriyoruz. Yılan, bakın burada sürüngenler var. E ile eşleştiriyoruz. Aynı zamanda yılan omurgalı bir hayvandır da arkadaşlar. Onu da belirtelim. Aslan burada omurgalı hayvanlar grubuna yazıyoruz arkadaşlar. Yani C. altı. Aşağıdakilerden hangisi mikroskobik canlı değildir? A. Karınca, gözümüzle görebildiğimiz için arkadaşlar mikroskoba gerek yoktur. Cevabımız A. Bakın terliksi hayvan, amip, öglena bunlar tek hücreli canlılardır ve mikroskopla ancak görülebilirler. O yüzden cevabımız A. yedi. Aşağıdakilerden hangisi kuşlara ait yanlış bir ifadedir? A. Yumurta ile çoğalırlar. Evet, kuşlar yumurta ile çoğalır. B. Vücutları tüy ile kaplıdır. Doğru. Yavrularına bakarlar. Doğru. Kuşlar başkalaşım geçirmez arkadaşlar. Cevabımız D. sekiz. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım ifadelerimize. bir. Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır demiş. Doğru. Ayın kendisi arkadaşlar ısı ve ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. iki. Ayın kalın bir atmosferi vardır demiş. Yanlış arkadaşlar. Ayın ince bir atmosferi vardır. Hatta yok denecek kadar azdır. üç. Ayın şekli küreye benzer. Evet, doğru arkadaşlar. Güneş ve dünya gibi ay da küre şeklindedir. dört. Ay hareket etmez demiş. Hayır. Ayın üç tür hareketi var arkadaşlar. Kendi etrafında, dünya etrafında, dünya ile birlikte güneşin etrafında olmak üzere üç hareketi var. O yüzden yanlış. Cevabımız bir ile üç, B şıkkı. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi kuşlar grubuna girmez? A. Yarasa. Evet arkadaşlar. Çünkü yarasa memeli bir hayvandır ve uçan memelidir arkadaşlar. Bakın tavuk, deve kuşu, güvercin bu üçü kuştur ama yarasa uçan memeli bir hayvandır. on. Aşağıdaki şekilde numaralı oklarla gösterilen kutulardaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Gördüğünüz gibi burada güneşle ilgili bilgiler var. Sıcak gazlardan oluşur. Evet, hidrojen ve helyum, bu doğru. Dünyanın uydusudur demiş. Hayır arkadaşlar, güneş dünyanın uydusu değildir. Cevabımız iki numara B şıkkı. on bir. Futbol topu, mercimek ve nohut taneciklerinin büyüklüklerini dünya, güneş ve ayın büyüklükleri ile ilişkilendirilecektir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Bakın burada en büyük olan futbol topu. Demek ki futbol topu güneş olacak arkadaşlar. Şöyle altına bakın F yazalım.
Sonrasındaki büyük olan nohut arkadaşlar. O da dünya olacak. Şuna N yazalım. Ay da en küçük mercimek olacak. Buna da M yazalım. Yani futbol topumuz güneş, nohut dünya, mercimek de ay olacak. Bakın A şıkkında var arkadaşlar. on iki. Gökyüzünde çok küçük görünen uçak piste indiğinde çok daha büyük görünür. Yukarıdaki örnek aşağıdaki verilenlerden hangisi açıklanırken kullanılabilir? Burada dikkat edeceğimiz nokta arkadaşlar, uzak olan gök cisimleri çok küçük görünebilir. Örneğin güneş aydan çok çok büyük olmasına rağmen baktığımız zaman hemen hemen ayla aynı büyüklükte görürüz. A. Güneşten çok daha büyük yıldızlar olmasına rağmen gökyüzünde nokta şeklinde görünürler. Evet, bakın bu uygun arkadaşlar. Ben ay örneğini verdim ama seçenekte yıldız örnekleri de var. Çünkü güneş orta büyüklükte bir yıldızdır ve güneşten çok daha büyük yıldızlar da vardır. Ama gökyüzüne baktığımızda yıldızlar daha çok uzak olduğu için daha küçük görünüyorlar. B'ye bakalım. Güneşe çıplak gözle bakmak göz sağlığımıza zarar verir demiş. Burada sağlığa zararla ilgili bir bilgi yok. Farklı günlerde ayın görünümü farklı olur. Yine bu büyüklük ve küçüklükle alakalı değil. Güneş ve dünya küre şeklindedir. Burada şekilde bahsetmiyoruz. Uzak olan gök cisimleri küçük görünür. Bundan bahsediyoruz. Cevabımız A. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.